Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme demenle kalsan ne olur? Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.
Айтпа сөздү билбеймин, артымда тур бирдеймин.
Konuşuyorsun.
Cansel zorluyorsun beni ha.
Gerçekten boş konuşuyorsun.
Bak
Ben bakıyorum mesela, dinliyorum seni. Hani akılda kalan bir şey yok. Boş bence.
Çünkü aklın yok Cansel. Neye gülüyorsun?
Beni çok seven var, çok da sevmeyen var. O çok enteresan. Ve şu an mesela çok sevecekler bu arada.
Seni hiç sevmiyorlar bu arada.
Çok zor, çok bu imkansız, sen de yap. Benle vicdansız insan aşksız olmaz, aşk insansız. Mutluluk yok, feryat isyansız.
Zapt edemiyoruz şu anda farkındaysan.
Ama ben de bu sözleri hak etmiyorum yani. Sıcaktı o zaman net bir şekilde.
Söyle pişman.
Bana yardımcı olan yoktu Öykü Hanım. Ben burada ona yardımcı olmaya çalıştım.
Bildiğimiz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar. Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar. Sevgiyi bir kaşıkla veriyorken kepçesiyle geri alacaklar. Güzel seven bütün insanlar yine yanlış kalplere kanacaklar.
Şimdi Ozan bugün dese ki bekarlığa veda partisi. Oraya gidiyorum. Şampanyalar, şeyler havada uçuşuyor.
Sonsuz güven. Ozan yapmaz, Ozan'ım yapmaz.
Ozan'ım yapmaz.
Ciddiyim. Ciddiyim bu arada, yapmaz.
Hikayelerim yok muydu? Seven kalbi kırmak hoş muydu? Umut verip bırakmak oldu mu? Söyle oldu mu?
Gelecek aşkım ama sabrım yeterince taştı. Biliyorum onun istediği başka. Benim istediğimi sanıyor ona ters. Düzeliyorum söz.
Neyse boş ver.
Herkes bana Psikolojim bozuldu artık.
Hayır, tek derdimiz... Tamam, tek derdimiz bu olsun valla.
Elif'le gelmeden önce bir alışveriş yapalım dedik.
Ve ben ne yedim söyle.
Ve Elif salata yedi. Psikolojisi bozulmuş ama tabii salatadan önce iki tane brownie yedi.
Ama şu kadarlardı.
Vay be. Olsun hayatım, can boğazdan gelir. Yok yok bir şey olmaz. Sen canın ne?
Ben şişkoların en zayıfıyım. Bütün şişkolar benim gibi olsun.
Aynen öyle çiçeğim benim. Güzelim benim. Seni çok seviyorum, öpüyorum.
Gözlerin alev gibi içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez olmazsan yanımda.
Gidebilir miyiz?
Ama gerçekten gitmem lazım yani. Buse'yi göreyim.
Ay bir bilek gelmedi ya, şimdi oturup ağlayacağım.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar.
Unutulmayacak dalım hiç olmadı, etmediğim duam kalmadı. Döndüm şaşkın zavallı bir mecnunla, ararım aşkımı.